Abi yayında sormuştum, soru cevaba sakla demiştin. Irkçılık sence evrimsel süreçte kazanılan bir duygu mudur? Hani benim ailem sonra benim toplumum gibisinden. Sence bu duyguyu insanlık yenebilir mi? Bunun günümüzde ayıp görülmesi, dünyanın kültürel etkileşiminin eskiye kıyasla fazla olması mı? Sebebi bu mu? Yani onu sormak istemiş. Konuyla alakalı konuşursan sevinirim. Çok seviliyorsun, kolay gelsin. Öncelikle ırkçılığı üç açıdan ele alabiliriz. Birincisi bunun evrimsel boyutu, ikincisi ideolojik boyutu ve üçüncüsü bunun sosyal Darwinizm kapsamında ele alabileceğimiz kısmı. Bunlardan bahsedeceğim ama önce ırkçılığın ne olduğunu anlatmam gerekiyor. Genellikle ırkçılık ortak kabule göre kendi ırkından veya kendi etnik kökeninden olmayan insanlara karşı ön yargılı davranmak, negatif ayrımcılık yapmak, mesafeli olmak ya da kendi ırkından olmayanları aşağı görmek demektir. Bu kimi insanlara göre rasyoneldir, kimi insanlara göre değildir. Diğer bir ifadeyle raisizmi son derece doğal karşılayan kişiler de var. Yani bu zaten olması gerekendir, İnsan bunu engellemek zorunda değildir diyenler de var. Bunu bir hastalık, psikolojik bir kusur gibi görenler de var. Dolayısıyla bu konuda insanlar bölünmüş. Yani net bir şey söylemek mümkün değil. Ama raisizm genelde kendi ırkından olmayanlara karşı net bir düşmanlıktır. Bu arada ırkçılık derken hani ben Türk'üm sen Kürtsün bu Ermeni anlamında bir ırkçılık anlayışından bahsetmiyorum. Genelde dünyada ırkçılıktan bahsettiğinizde insanlar biyolojik yapılarına göre sınıflandırılıyorlar. Yani siyahi, beyaz veya sarı ırk gibi. Buna Kafkasyalı, Moğol, Afrikalı veya Etiyopyalı diyenler de var ama bunlar bilimsel ayrımlar değiller. Yani tamam, ten rengi farkları, dil farkları ya da genetik farklar var. Bu doğru. Yani bir zenci adaptasyonuyla bir uzak doğulu adaptasyonu aynı değil ve benzer mutasyonları da geçirmemişler. Ama yine de bunları ayrı ırklar kabul eden insanların sayısı azınlıkta esasında. Genelde ırkçı dendiğinde ya da ırkçılık üzerine bir şeyden konuşulduğunda, bahsedildiğinde insanlar milliyeti ön plana atıyorlar. Mesela Facebook sayfalarında, internette genelde Tanrı Türk'ü korusun ya da yaşasın ırkımız mantığında ırkçılar var ya, bunların bilimle, genetikle veya evrimle alakası yok. Bunlar tamamen Türkler uludur, Yunanlar kötüdür, işte Araplar aşağılıktır gibi düşmanca, milliyete, ulusa yani nasyonalizme dayanan bir mantaliteye sahipler ve bu yüzden de milliyetçilikle ya da vatanı sevmekle ırkçı olmayı birbirine karıştırıyorlar. Hatta tam da bu sebeple bugün ben milliyetçiyim ya da ben Türk taraftarıyım dediğinizde birçok insana göre ırkçı olmuş oluyorsunuz. Halbuki esasında bunlar farklı şeyler. Ve ben genelde ırkçılıktan bahsettiğimde işin biyolojik boyutundan, işte gen diziminden ya da evrimsel süreçte elde ettiğimiz adaptasyonlardan veya modifikasyonlardan bahsetmeyeceğim. Zira bu esasında ırkçılık problemini çözmeyecek. Ben belli bir kitleyi Yani ayrıştırıcı kafada olan insanları eleştireceğim. Mesela bir örnek vermek gerekiyorsa en popüleri Hitler belli bir etnisiteye karşı ırkçıydı. O Musevileri, Yahudileri yani Semitik kavmi düşman bellemişti ve asıl amacı Aryan ırkı yani Ari ırkı ortaya koymaktı. Üstün beyazlardan bahsetmekti. Ve yine görüldüğü kadarıyla nefreti tek bir zümreye karşı olan Ku Klux Klan gibi bazı gruplar var. Bunlar da siyahi düşmanıydılar. Yani bu insanların ırkçılığı tek bir zümreye bağlıydı ve bunun da sebepleri öyle biyolojik falan değildi aslında. Tamamen kültüreldi, sosyolojikti ki bizim ülkede de bazı kökenlere karşı benzer bir algı var. Ama neyse, zaten bunlardan herhalde pek de bahsetmeye gerek yoktur. Hepimizin gördüğü, geçirdiği, yaşadığı bir televizyon dizisinde bile şahit olduğu şeyler bunlar. Şimdi başta bahsettiğim ırkçılığın üç boyutuna değinmek gerekiyorsa. Birinci boyut evrimsel boyuttu, söylemiştim. Basitçe bu şöyle ki birçok videomda anlattım zaten. Her insan sevdiklerini korumak ister değil mi? Yani hayatımıza ailemizle başlıyoruz. Bir annemiz, bir babamız, belki kardeşlerimiz, belki arkadaşlarımız var veya akrabalarımız var. Bizler hayatımızı bu kişilerle geçiriyoruz ve genelde hayatımız boyunca hep çevremizde bir takım insanlar olur. Dolayısıyla bu insanlara bir zarar gelmesini istemeyiz. Çevremizdeki insanları, sevdiğimiz kişileri korumaya çalışırız. Bu binlerce yıldır böyle. İnsan önce aileyi, sonra sülaleyi, sonra klanı, en sonundaysa içinde yaşadığı toplumu yani milliyeti sever. Çünkü aynı kültüre ait, aynı dile ait, aynı dine, aynı görüntüye ait. Yani sevdiğiniz kişiler genelde size benziyorlar. Zaten sizle aynı dinden olmayan insanlara karşı soğuk davranıyorsunuz ya da kendi ırkınızdan, milletinizden olsa bile aynı takımı tutmuyorsunuz diye kavga ediyorsunuz. Veya sizle aynı lisanı konuşmayan insanlarla pek de samimi olamıyorsunuz. Ne kadar iyilik yaparsa yapsın. Anlaşmak, aynı esprileri yapmak, aynı mizaha sahip olmak, aynı tarihe sahip olmak, aynı şeyleri savunmak insanda bağ kurmaya ve güçlü bir ilişki yaratmaya yarıyor. Dolayısıyla insanlar binlerce yıl içinde yaşadıkları kabileyi ve kendisine benzeyen toplumları sevdiler. Yabancılardansa korktular ya da yabancıya karşı temkinli davrandılar. Bundaki temel prensip evrimsel süreçte edindiğimiz tecrübelerden geliyor. Çünkü insan hep bir toplum halinde yaşıyor ve yeri geldiğinde başka toplumlarla karşılaşıyor. Bu toplumlarla ya anlaşıyor ve ticaret yapıyor ya da savaşıyor ve fethediyor. Haliyle yabancılar her zaman tehlike barındırıyor. Ve dikkatinizi çekmek lazım, bu yabancılar başka şartlarda büyümüşler. Başka bir kültüre, başka bir dine, başka bir lisana sahipler. Dolayısıyla size benzemiyorlar ve gizemli geliyorlar. Bir yandan da korkunç görünüyorlar. Ve eğer siz yeterince büyüdüyseniz, yani toplum kalabalıklaştıysa, yayıldıysa, yabancı topraklara geçmeye başladıysanız bu durumda hem av sahalarınız azalacaktır hem de tarım arazileri daralacaktır. Çünkü imkanları bu rakip toplumla bölüşmek zorunda kalacaksınız. Zaten bu yüzden tarih boyunca milletler hep başka milletlerle savaşmışlar. Bu da hem tarihten kalan, geçmişten kalan bir düşmanlığa ve korkuya hem de biyolojimizden gelen içgüdüsel bir savunma mekanizmasına sebebiyet vermiş. Nasıl ki karanlıktan korkuyorsanız ya da bilmediğiniz şeyler sizi ürkütüyorsa, mesela en basitinden bir işe girişmek, bir yatırım yapmak ya da başka bir yere taşınmak, yani konfor alanından çıkmak, bilmediğiniz bir yere gitmek sizi rahatsız ediyorsa, bir panik haline giriyorsanız, aynı şekilde yabancı biriyle tanıştığınızda da bazen tanıştığınız yabancı kişi sizinle eğer benzeşiyorsa onu sevmenizi sağlıyor bu. Normal insanlardan daha fazla samimiyet kuruyorsunuz ya da tamamen korkmanızı sağlıyor. Yakınlık kurduğunuz toplumlarla zaten kaynaşıyorsunuz ve nasıl derler, metropolitan bir ortam yaratıyorsunuz. Tek bir ülkede birçok farklı ırk ya da toplum oluyor. Burada ırk kelimesini kullanmak pek de doğru değil ama bir yandan da doğru gibi, zaten video boyunca anlatacağım. Burada anlaşamadığınız insanlara karşı gösterdiğiniz tepki ise ırkçılık diye adlandırılıyor. Fakat bu sadece ırka bakan bir şey değil, söylediğim üzere. Biri sizin dinden değilse cehennemliktir değil mi? Ya da sizin milletten değilse eğer dış düşmandır. Ayrıca biri yabancıysa güvenilir değildir çünkü iyi biri mi, kötü biri mi, amacı nedir bunu bilemezsiniz. Bu yüzden de bıçağınız her zaman hazır olmalı. Yani bu dürtü ilkel zamanlardan beri hayatta kalmamızı sağlamıştı ve bugün de devam ediyor. Bunu kolay kolay kırmak imkansız gibi bir şey. Gerçekten uğraşmak lazım. Ama tabii ki bu türden bir ırkçılık anlayışı tek başına yeterli olmaz ve tek başına hayatta kalamaz. Bu yüzden esasında ırkçılık değerlerden gelir. Irkçılığı motive eden, kuvvetlendiren şeyler ahlaki yapımız ve geleneklerimizdir. Burada asıl tetikleyen şey ırkçılık anlayışından ziyade ulusçuluktur. Yani milliyetçiliktir. Mesela İngiliz düşmanı oluyorsunuz çünkü yüz yıl önce İngilizlerle savaşmışsınız. Ya da Yunan düşmanı oluyorsunuz çünkü yüz yıl önce İzmir'e girdiler. Bu böyle gider. Diğer bir ifadeyle siz tecrübe etmediğiniz halde geçmişten kalan bazı husumetler yüzünden bugünkü anlayışınızı değiştiriyorsunuz, şekillendiriyorsunuz. Buradan da işin ideolojik boyutuna geçiş yapıyoruz. Ki zaten biraz değindim aslında. Irkçılığı sosyal etkenler bakımından incelemek gerekiyorsa eğer bunun doğuştan gelmediğini, sonradan öğrenildiğini görüyoruz. Yani nature mı yoksa nurture mı muhabbeti burada da devreye giriyor. Çünkü sizler yabancıdan korkarken bir yandan da yabancıdan korkmaya programlanmış, bu şekilde beyni yıkanmış insanlarsınız. Mesela anneniz, babanız veya devlet sizi bazı etnik unsurlara, otuz altı etnik verse'lere karşı dolduruyor. Şu millet kötü, bu millet düşman, bunlar dost, bunlarla arkadaşlık kurma, bunlarla kur gibi. Ya da ülkenizde bizzat kendiniz bazı etnik kökenlerden soğuyorsunuz. Bazı insan tiplerinden nefret eder hale geliyorsunuz. Mesela bir zümre sürekli dağlara çıkıyor, sağda solda eylem yapıyor, Mitingler topluyor, dükkanların camlarını indiriyor ve bayrağınıza saldırıyor ya da etrafa molotof fırlatıyor. Ondan sonra da özgürlük, barış, kardeşlik bu türden naralar atıyor. E bu durumda sizler bazı insanlardan bıkıyorsunuz ve bunu genele vuruyorsunuz. Yani üç beş insan yüzünden bütün bir milliyetten soğuyorsunuz. Mesela iki üç tane yobaza bakıyorsunuz ve ulan bütün dindarlar böyle diye düşünüyorsunuz, dinden soğumaya başlıyorsunuz. Ya da sevgiliniz sizi aldatıyor ve ya bütün kadınlar aynı, bütün erkekler aynı, hepsi bir gibi düşünmeye başlıyorsunuz. Bu genelleştirici ve yanlış bir düşüncedir ama en azından bazı sebeplere dayanmaktadır. Yani sağdan soldan ezberlemekten ziyade kendi tecrübelerinizle bir tavır takınmışsınızdır. Tabi burada suçun kimde olduğu tartışılır. Belki de suç yanlış kişiyle sevgili olmakta ya da yanlış dindar örneklerine bakmakta, iyilerini görmemekte ya da bazı insanları gerçekten de devletten soğutup yanlış politikalar yüzünden devlete düşman hale getirmektedir. Ve etki tepkiyi doğurmuştur. Bu yüzden de bu millet şu yüzden komple kötü, bunlar komple iyi demek yanlış olabilir. Neticede insanlar öyle veya böyle toplum içerisinde bölünüyorlar. Bir kesim Galatasaray'ı tutuyor, diğeri Fenerbahçe'yi. Bir kesim A partisini savunuyor, diğeri B partisini. İnsanlar sürekli gruplaşıyor ve genelde gruplar kendilerini aklamak için başkalarını karalıyorlar. Mesela bir parti ne kadar iyi olduğunu göstermek için sürekli başka bir partiyi aşağılıyor. İşte biz yokken bunlar vardı, bunlar şöyle yaptı, biz de böyle yaptık gibi gibi. E bu da insanların kendi aralarında, kendi ırklarında veya milliyetlerinde bile bölündüğünü, tabakalaştığını, düşmanlaştığını gösteriyor. Biri sağcı, diğeri solcu. Biri dinci, diğeri laik. Sürekli bir kutuplaşma var. Yani bizler kendi ülkemizde, kendi milliyetimizde, kendi ailemizde bile kavga edebiliyoruz. Birbirimize karşı düşmanca davranabiliyoruz. E kaldı ki hiç görmediğimiz ya da bazı sebeplerden dolayı düşmanlaştığımız bir takım gruplara karşı ırkçı veya negatif fikirlerle yaklaşmayalım. Bu gayet doğal esasında. Bu tamamen benim tarafımda olan kişiyi koruyayım, karşımda olan tarafı, rakibimi ezeyim mantığıdır ki zaten vahşi doğa da böyle çalışır. Yani canlıların en tabi kuralı zaten bu. Ama bu en başında söylediğim üzere bir iki tane ırkçı sayfa açıp da her milliyete saldırmak, biz mükemmeliz, biz üstünüz, işte Bulgarlar kötü, Makedonlar şöyle, Yunanlar böyle diyerek siz hariç herkesi aşağılamak, eleştirmek, insan mertebesinden düşürmek değildir. Zaten bunu yapanlar geri zekalı, kusura bakmayın yani. Zira her milletten it de çıkar, yiğit de çıkar. Bütün bir milleti üstün veya alçak addetmek aptallıktır ve hiçbir mantığı da yoktur. Ha, belki ekonomik koşullar, belki kültür, belki de I Q seviyesi, ortalamalar sizi bazı alanlarda üç puan, beş puan yukarıya götürebilir. Ama genel baktığınızda hiçbir ırk aşağı ırk olamaz. Ve belli bir ırktan olmak sizi üstün yapmaz.
Zira bu kendi başarınız değildir. Siz hangi ırkta, hangi ülkede, hangi dönemde, nerede doğacağınızı kendiniz seçmediniz ya da bir başarıyla bunu elde etmediniz. Babanızı, kardeşlerinizi, maddi durumlarınızı, hiçbir şeyi sizler belirlemiyorsunuz. Sizler şansa bala bir aile içinde doğuyorsunuz ve ya Türk, ya Yunan, ya İngiliz oluyorsunuz. Dolayısıyla ben Türk'üm, Türk doğdum, o yüzden de en üstün benim diyorsanız eğer aşağılık kompleksine girmişsinizdir. Demek ki kendinize ait bir başarınız yok, sizi üstün kılan bir şey yok, övünebileceğiniz bir meziyetiniz yok ve bu yüzden ecdadınızla ya da ırkınızla ya da erkek olmanızla, ne bileyim uzun boylu olmanızla, bir takım şeylerle, yani kendi elinizde olmayan şeylerle hava atıyorsunuz. Ve sizin gibi olmayanları küçümseyerek kendinizi üstün hissediyorsunuz. Ha bir de şöyle bir şey var. Şu ırk üstündür, bu ırk aşağılıktır demek kendi topuğunuza sıkmak demek. Çünkü mesela siz Almansınız ve Alman ırkı üstündür diyorsunuz ve mesela Türk ırkı aşağılıktır diyorsunuz. E, D N A testi yaptırdığınızda yüzde on beş, yüzde yirmi Türk çıkma ihtimaliniz var. Ya da yüzde on Yahudi, yüzde yirmi Fransız, yüzde beş İtalyan, yüzde on beş başka bir şey, yüzde yüz Alman çıkma ihtimaliniz yok. Çünkü binlerce yıldır atalarınız başka milletlerle, başka ırklarla etkileşime geçmiş ve D N A'lar karışmış. Bu yüzden tamamen saf bir şekilde yüzde yüz Türk olmak veya yüzde yüz Alman olmak imkansız. Ve bu durumda aşağılamakta olduğunuz o diğer ırklardan bir takım özellikler barındırıyor olma ihtimaliniz de epey yüksek. Zaten bir D N A testi yaptırsanız söylediğim şeyin doğru olduğunu göreceksiniz. Bu sebeple biyolojiye dayalı ya da genetiğe dayalı bir ırkçılık anlayışı çökmeye mahkumdur. E, sosyolojiye dayalı bir ırkçılık anlayışı da dönem değiştikçe, çağ değiştikçe anlayış da kültür de değişeceği için yine çökmeye mahkumdur. Ve bazı bilim adamları bu sorunları fark ettiler ve ırkçılığı bilime ya da bilimsel bir ideolojiye dayandırmaya çalıştılar. Ki buna sosyal Darwinizm diyoruz. Yani şu şu ırklar hem genetik açıdan hem de birçok faktörden hareketle diğer ırklardan daha üstündür. Bu kanıtlanmıştır. Tıpkı kendi burcunuzu över gibi içinde bulunduğunuz ırkın ya da toplumun üstün yanlarını ortaya koyup nerede başarılı olduğunu gösterip kendinizi üstün yapmaya çalışıyorsunuz. Negatif tarafa ise politik sebeplerle, siyasi sebeplerle odaklanmıyorsunuz. Ya da karşınızdakini aşağıya çekme mantığıyla karşınızdakinin pozitif taraflarını görmeyip kendiniz hariç diğer bütün ırkları aşağı görmeye çalışıyorsunuz. Ve daha da ileri gidip Nazizm mantığıyla bir tek bizler yaşamayı hak ediyoruz, diğer ırklar yok edilmeli diyorsunuz. Nasıl ki evrimsel süreçte yeterince iyi adaptasyon sağlayamayan veya gerekli mutasyonları geçirmeyen türler yok olduysa, nasıl ki büyük balık küçük balığı yediyse, nasıl ki bazı türler gelişmiş ve günümüze kadar gelmiş, bazıları ise tükenmişse vesaire vesaire, şu sebeplerle şu ırk üremeli, çoğalmalı, el üstünde olmalı zira bunlar üstün, şu ırklarsa azalmalı, pek fazla ürememeli ya da mümkünse yok edilmeli. Yani öjeni, soykırım ve bunu mantıken de yedirmek mümkün. Mesela Almanlardan birçok bilim adamı çıkmış, I Q seviyeleri de yüksekmiş, e o zaman Almanlar daha da üresinler, çoğalsınlar, Araplar veya Orta Doğu halkı ise imha edilsin. Böylece dünyada hem savaşlar azalır hem de insanların zeka seviyesi artacağı için hem teknoloji hem bilim hem felsefe her şey ilerler. Şimdi böyle bakınca gayet pragmatist, yani ilerlemeci, faydacı, mantıklı ve bir yandan da bilimsel gibi. Zira zayıf olanlar elensin, üstün olanlar kalsın ki daha da üstün olak. Mantık bu. Ama işte bu durumda kim üstün kim değil. Üstünseniz problem yok, size dokunmaz. Ama orta sınıftaysanız ya da aşağılık addedilen taraftaysanız tabii ki bunu kabul etmeyeceksiniz. Mesela bin dokuz yüzlerin ortalarında veya ilk çeyreğinde Avrupa bunu şöyle izah etti. Beyazlar üstün ırktır, siyahilerse aşağı ırktır. Hatta siyahiler insan bile değildir. Onlar köle olmak zorundadır. Sarı ırksa yani gerek Orta Doğu gerek Türkler, bunlar ortalama, yani ne üstün ne değil ama fena da değiller, yani işimizi görürler. Bu da bir taraftan Batı'yı üstün, Türkiye'yi ise aşağılık yapıyordu. Yani biz her ne kadar zencilerden daha yüksek olsak da Batı'ya kıyasla hiçbir şey değildik. Bu yüzden de Batı bizi kendine denk görmez. Ve bu türden çalışmalar, fikirler Atatürk'ün de kulağına gitti ve Atatürk bununla alakalı önlemler almaya çalıştı. Tabii bunlar da çarpıtılıyor. Yani Atatürk kafatası ölçümü yaptırdı, mezarları açtırdı ve ırkçılık yaptı, ayrımcılık yaptı falan derler. Fakat bunun tek sebebi bu ırk muhabbetine bir cevap getirmekti. Yani adam Türk milleti çalışkandır, Türk milleti zekidir diyecek, Türklerin tarihiyle alakalı çalışmalar yaptıracak, Türk Tarih Kurumu, Türk Tarih Tezi ortaya atılacak ve Batı gelecek, Türkler aşağı ırktır, onlar zayıftır, evrim de bunu kanıtlar diyecek. E bu durumda ne yapmak lazım? Elbette cevap vermek adına bir takım antropolojik çalışmalar yapmak lazım. E insanlar size ırkçı der, cani der, din düşmanı der, bilmem ne der. İnsanlar maldır, İnsanlar her şeyi söyleyebilir. Her neyse bu konuyla alakalı daha saatlerce konuşulabilir ama bence gerek yok. Zaten konuyu anlamışsınızdır. Öyleyse bunu nasıl engelleriz? Yani ırkçılığın önüne nasıl geçeriz? Bundan bahsetmek lazım ki bu da son derece zor bir soru. Zira ırkçılık tamamen irrasyonel mi yoksa rasyonel mi, yani bir yerde gerekli mi? Bununla alakalı net bir cevap vermek mümkün değil. Hani bir düşünmek lazım. I Q ortalaması yüz yirmi olan bir ülkeyle, bir milletle I Q ortalaması seksen doksan olan bir millet arasında gerçekten de birçok fark var değil mi? Yani doğan herkes yüz I Q'sa burada aptalların sayısı azdır. İnsanlar aldıkları eğitimi gerçekten de iyi bir şekilde kullanabilir, bir işe yararlar, saçma sapan şeylerle uğraşmazlar. Ama düşük I Q insanlar her şeyi yaparlar. Yani ne laftan anlarlar, ne bilime, felsefeye, bir şeye faydaları dokunur. Onlar anca beden kuvveti gerektiren işlerle meşgul olabilir ya da savaşta öyle en önde gönderilirler. E ileride beden gücüne gerek kalmadığında, her şeyi robotlar yaptığında, bu insanları kullanmaya gerek kalmadığında yani o zaman öjeni mantıklı mıdır? Yani hümanist mantıkla, insan haklarıyla baktığında hayır. Ama pragmatist kafayla, bilimsel kafayla bakarsan evet. Bu yüzden net bir şey söyleyemem ama illa da ırkçılığı önlemek lazım, bu şekilde bir cevap bulmak lazım diye düşüneceksek aklıma gelen tek çözüm yolu eğitim. Çünkü eğitimle bu aşağı ırk hem oturmayı kalkmayı hem de düşmanlık yaratacak şeyler yapmamayı öğrenecek. Dolayısıyla bir antipati yaratmayacak. Hem de üstün ırk olan taraf daha doğru bir kafayla bakmayı, ön yargılardan arınmayı, belki de daha insancıl olmayı öğrenecek ve bir arada yaşamayı öğreneceğiz. Ama bu fazla ütopik, fazla polyanacı bir yaklaşım, zira insan var olduğu müddetçe bölünme her zaman meydana gelir. Ve herkese birden eğitim vermek, herkesi eğitmek ve herkese aynı fikri kabul ettirmek imkansızdır. Zaten öyle olmasaydı dünyada farklı farklı yönetimler, farklı farklı dinler, farklı farklı felsefi anlayışlar olmazdı. Peki ırkçılık günümüzde niçin yanlış? Yani niçin zararlı veya niçin ayıp? E yani basit. Bugünkü moda, bugünkü kültür böyle. Geçmişte kölecilik son derece yaygındı. Gayet normaldi. Osmanlı'da, Amerika'da her yerde kölecilik vardı. Antik Yunan'da bile vardı. Yani kaç bin yıldır olan bir şey ve kimse bunu eleştirmiyordu. Hani olsa olsa bir kişi, iki kişi. Ama bugün köleciliği desteklesek yani yemediğimiz laf kalmaz. Ya da geçmişte erkekle kadının eşit olması imkansızdı, hatta komikti. Bunu söyleyen birisi belki de toplumdan kovulurdu, dışlanırdı. Ama şimdi erkek ve kadın eşit değildir, erkek daha üstündür, kadın evde oturmalıdır derseniz eğer linç yersiniz. Çünkü dünya değişti ve aynı şey eşcinsellik için de söylenebilir. elli yıl önce Amerika veya Batı eşcinsel bilim adamlarını, yani kıymetli insanları bile ya kısırlaştırıyordu ya da idam ediyordu. E şimdi ise bir eşcinselle alay etmek ya da Lut kavminden bahsetmek ayıp, yani cahil derler, geri kalmış derler. Bu yüzden de eğer ırkçılık bir mantaliteyle, bir yöntemle kalkacaksa bunun tek yöntemi eğitimdir. Zira bahsettiğim her şey eğitimle, gelişimle elenmiştir. Ben Dio. Şimdilik bu kadar. Bu türde daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.